Herkese merhaba. Bu gördüğünüz oyuncak kutusundan güzel bir Barbie yatağı hazırlayacağız. Barbie olabilir, Winx olabilir. Bu tülleri kullanacağız. Şimdi öncelikle bu kutu çok yüksek, o yüzden biraz keseceğim. Siz lütfen bu kesme işlemi için bir büyüğünüzden yardım isteyin. İşte hazır. Yatak bölümü bu olacak. Şimdi bu kutuyu kaplayacağım. Mor bir malzeme kullanıyorum. Her yerini kaplayacağım. Fazlalıkları kesiyoruz. İşte hazır. Şimdi bir arkalık hazırlayacağız. Ben simli bir arkalık hazırlamak istiyorum. Ölçü alıyorum. Bu yatak başı olacak. Ölçüye göre çizdim ve kesiyorum. Tam ortadan katlayacağım. Ve bir desen, bir model çiziyorum. Çizdiğim yerlerden de keseceğim. Böylelikle yatak başım süslü olacak. Bakın işte böyle. Arkasına da başka bir karton koyacağım. Şimdi onun için bir çizim yaptım. Makasla kesiyorum. Onu da eva ile kaplayacağım. Mor bir eva kullanıyorum. Fazlalıkları keselim. İşte böyle olacak. Alt tarafa da yine simli parçadan ekledim. Ve artık yatağı başlık bölümüne yapıştırıyorum. İşte hazır. Ama yetmez, daha süslememiz lazım. Bu cupcake kaplarını kullanacağım. Ortadan keseceğim ve yukarı yapıştıracağım tülle birlikte. Böylelikle cibinli olacak. Tam ortadan keselim.
Tülle ikisini aynı anda yapıştıracağım. Etrafına da yapıştırıcı sürüyorum. Evet. Güzel bir prenses yatağı olmak üzere. Şimdi kenarlara bu parçalardan bağlayacağım. Ve yine yapıştırmak istiyorum buraya. Yapıştırdım. Karşılıklı gelecek gibi ayarladım. Evet, yatağımız neredeyse hazır. Bir de yastık yapmak istiyorum. Keçe kullanacağım yastık için. Yapıştırıyorum keçeyi birbirine, uçlarından yapıştırdım. Bakın silindir şeklinde oldu. Şimdi bu kağıt peçeteleri buruşturarak içini dolduracağım. Tüle saracağım. Ve iki ucundan bağlayacağım. Fazlalıkları kesebiliriz. İşte yatağımız hazır. Dilediğiniz gibi bir örtü kullanabilirsiniz. Winx için çok uygun bir yatak bence. Barbie'ler için de kullanabiliriz. Hepsinin boyutlarına uygun. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.